Evet arkadaşlar, hepinize Şefaat'ten hayırlı günler. Bugün Şefaatli köylü pazarındayız. Bu ablam sağ olsun. Ben burada çekim yaptım yapalı devamlı pazarda güzel örnek bir iş yapıyor, satıyor. Ürettiklerini burada getirmiş. Bak bugün kayısı kurusu getirmiş bak. Bunun zepsesi. Abla kolay gelsin, bereketli olsun.
Bunlar.
Salatalık, kelek, fasulye ne bitti.
He. Fasulyem de bitti. He.
Abla ismini söyle öncelikle abla.
Nazik Çağlar.
Nazik abla, bunları nasıl yapıyorsun? Nasıl yetiştiriyorsun? Bunu pazarda yaparken Şefaatli'nin köydeki ablalarım utandığından bu yetiştirdiği ürünleri pazara getiremiyor. Bu konuda senden güzel güzel bir söyleşi yapacağım.
Vallahi bir de abicim bak maaşımız da var, durumumuz da iyi.
Ha söyle abla.
Altında da bak motorum var, motoru da sürüyorum.
Evet.
Bak bunu çekemiyor onu komşu beni. Kadın hiç kim...
Abla sen en örneksin. Ben bak 3 senedir buradayım.
Ha. İnan bana ki bak beni çekemiyor. Diyorlar ki avrat başıyla motorun üstüne biniyor. Her şey yapıyor. Kimseye minnet etmiyor.
İşte ne güzel bak, kimseye minnet etmiyor.
Vallahi bak öyle diyorlar.
Bunlar da bahçede yetiştiriyorsun abla.
Tabii canım bahçede. Bunlar bile ne bahçemizin eriği.
Organik değil mi?
He he.
Erik, erik abla. Kayısı da kurutmuş.
Hepsi kayısı da hepsi bizim.
Ablam evet, hepsi ablam benim diye.
Hepsi bizim abicim.
Abla bunu severek yapıyorsun değil mi abla?
Tabii canım severek ben 31 senelik evliyim. 31 senedir bunu yaparım.
Bu pazarcılığı yaparsın değil mi abla?
Pazarcılığı. He. Önce çocuklar geliyordu.
Ürettiğini evet.
Çocuklar bitince adamla ben geldim abicim.
Evet çok güzel abla.
He.
Ya burada şimdi abla köylerimizde var, yetiştiriyorlar.
Arkası vagonlu motor aldım.
Evet çok güzel.
Belledim. Şimdi her yere onunla gidiyorum, ekiyorum, biçiyorum, neyim varsa toplayıp pazara geliyor.
Satıp bittikten sonra en güzel de abla yorgunluğunu alıyor değil mi?
Heh. Ya tabii canım.
Bereket versin diyorsun.
O bir yan gelir.
Değil mi sana değil mi abla?
He.
Abla senin çocuklar da devlet dairesinde hepsinde değil mi?
Hepsi de okuyorlar. Allah herkesi ekmeksiz etmesin.
Hah. Amin amin, Allah razı olsun abla.
He.
Abla çok güzel.
Bana küçüğüm, en küçüğüm diyor ki şey diyor. Sağlığın için gidip geliyorum. Hepsinden önce sağlığın için.
Öncelik zaten bu abla, öncelik bu, öncelik bu evet.
Hep diyor kendi ektiğin, kendi biçtiğin, yedin miydi sana bir şey olmaz diyor.
Önce, değil mi? Doğa, organik.
Ha diyor biz oradan alıyor yok senin ektiğin gibi ne tadı var ne de tuzu var.
Mutfakta kokusu olmuyor abla ya.
Ha.
Kokusu hepsinin kokusu olmuyor ya.
Ha. Öyle diyor.
Organik şuna bak güzelce domates. Abla yerine kadar bahçenin kaç metrekare?
İki dakar.
2 dakar.
He.
Ama her perşembeye zepseyi getiriyorsun değil mi abla?
Her perşembe geliyor.
Kayısıyı kurutmuşsun bu da bu yıl değil mi kayısı?
Bu senelik.
Bu sene arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kuru kayısı da ablam gelip kompostlu kayısı da var diye turşulu keleğe getirmiş. Evet. Kolay gelsin, bereketli olsun abla.
Sağ ol abicim. Ne yapalım?
Burada köyde ablalara ne bir mesajın var mı? Onlara söyle. Oturmasınlar değil mi?
Vallahi ben her zaman diyorum yani illa tarla içinde
Ömer Başkanım bereketli olsun. He. Hayır, evet abla.
mutlaka bir şeyler üretsinler herkes.
Değil mi? Üretiyor da pazarlama imkan sıkıntısı var.
Vallahi pazarlamada bir şey yok. Ne var ya?
Gelsin değil mi? Gelsin değil mi? Hah.
5 lira abi.
Ah işte burada bak görüyorsun değil mi? Başkanım geldi. Ömer Başkanım. Organik diye.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Hah. <laughs> Abla bereketli olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun abicim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.